İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Türkiye'nin ilk doğal afet yönetimi fuarında güvenlik ve tarama ekipmanları alanında öncü çalışmalarıyla dikkat çeken Gigra'nın standına çeviriyoruz kameralarımızı.
Bu görüntüler İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Uluslararası Afet Yönetimi Fuarı'ndan. Güvenlik ve tarama ekipmanları alanında üretim gerçekleştiren Gigra'da, görüntülü arama cihazı Gigra Cam'le fuarın dikkat çeken isimleri arasındaydı. İlk sınavını Van depreminde veren GigraCam'in özelliğini firma sahibi Ruşen Akyıl'dan öğreniyoruz.
GigraCam dediğimiz ürünümüz enkaz altı görüntüleme sistemi. Enkazda ulaşılamayan noktaların görüntüsünü alıp karşılıklı komünikasyonu sağlayan bir ürün. Sizin de bahsettiğiniz gibi bu ürünümüz bizim ilk ciddi sınavını Van depreminde verdi. Ve şunu övünerek söyleyebiliyoruz ki Azra Bebek ve başkaları da dahil olmak üzere 27 kişinin kurtarılmasında büyük bir rol oynadı bu ürünümüz. Ürünün özellikleri genel olarak anlatacak olursak çok gelişmiş bir kamera sistemi mevcut ve bu kamera sistemi enkazın altına 3 metre kadar altına inerek orada herhangi bir şeyin yaşam faaliyetinin olup olmadığını kontrol ediyor. Herhangi bir yaşam faaliyeti var ise bunu da görüntülü olarak üst tarafa kullanıcılara aktarıyor sistem. Karşılıklı komünikasyon kurabilme imkanı var. Bu ilk yaptığımız ürünlerden bir tanesi. Daha sonra buna bir endoskop kamera, tıpta kullanılan endoskop kameraları ilave ederek daha derin noktalara ulaşma imkanı söz konusu oldu. Bir yerde şunu söyleyebiliyoruz, arama kurtarma ekiplerinin vazgeçemediği bir ekipman oldu. Son zamanlarda yapılan çalışmalarda da yani bir arama kurtarma ekibinin vazgeçilmez bir ekipmanı olarak listelere de girdi.
Ve Türkiye'nin ilk yerli üretimi olan yangın müdahale robotunun başındayız.
Kullanım alanları itfaiye erinin yaklaşmasında sakınca görülen yerler, patlama riski olan yerler, özellikle akaryakıt yangınları gibi zor olan yangın türlerinde kullanılan bir ürün. Bir itfaiye eri gibi yangının göbeğine kadar gidip orada faaliyetini sürdürebiliyor cihaz. Yaklaşık olarak 540 derece santigrat ısıya dayanıklı bir sisteme sahip.
Yangın noktasına etkili bir şekilde müdahale edebilme imkanı söz konusu cihazda. Ön ve arkada kameraları mevcut. Cihazın görülmesine gerek kalmaksızın 1 kilometre geriden kumanda edilebilme özelliği var cihazda. İstenirse su püskürtebiliyor, istenirse köpük gibi kimyevi yangınlarda kullanılan köpük gibi materyalleri kullanabilen bir uzaktan kumandalı cihaz.
Ruşen Akyıl, bugüne kadar gerçekleştirdikleri üretimlerle Çin'e elektronik cihaz sattıklarını söylüyor.
Şirket olarak bizim bir 20 yıllık bir geçmişimiz var. Bu 20 yıllık geçmişin ilk 10 yıllık bir süresi tamamen ticaretle bağlantılı olan işler oldu. Ondan sonraki 10 yıl, yani 2002-2012 arasında tamamen üretime yöneldik. Üretime yönelirken biraz agresif bir üretim tarzı seçtik. Agresif üretim tarzından da kastımız şu. İstedik ki yapılacak olan ürünler Türkiye'de bugüne kadar gerçekleşmeyen ürünler olsun ve yurt dışı pazarı bulunsun. Bu çok zor bir seçimdi başlangıçta. Fakat bu zoru başardıktan sonra çok iyi neticeler olacağına inandığımız bir çalışma tarzı oldu. Bunun çok kısa sürede de verimlerini aldık. Şunu övünerek söyleyebiliyoruz ki Türkiye'de üretim yapıp Çin Halk Cumhuriyeti'ne elektronik cihaz satabilecek aşamaya geldik.
Climb the mountains high.